FETÖ'nün Renklenme Merkezi Süleymancılar kitabım çıktı. Adından da anlaşılacağı üzere kitapta özellikle 2016'dan sonra FETÖ'nün bir kuluçka merkezi, bir yığınak merkezi olarak Süleymancıları nasıl seçtiğini ve Süleymancılarla nasıl işbirliği yaptığını hem Türkiye'de hem dünyada bu ilişkiyi, bu işbirliğini nasıl kuvvetlendirdiğini anlatmaya çalıştım. Buradaki anekdotlardan bir tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz 15 Temmuz'un darbe girişiminin başında FETÖ'nün sivil imamlarından Hava Kuvvetleri Mahrem İmamı Adil Öksüz vardı. Akıncı Üssü'nde bizzat kendisi darbeyi yönetmişti. Başarısız olunca kaçmaya çalışırken yakalandı. Daha sonra FETÖ'cü hakimler tarafından serbest bırakıldı ve yine FETÖ'cülerin yardımıyla yurt dışına kaçtı. Şu anda Avrupa'da bir ülkede saklandığı belirtiliyor. İşte Adil Öksüz'ün en önemli, en yakınındaki isimlerin Süleymancı olduğu tespit edildi ve ben de bu kitabımda bunları anlatmaya çalıştım. Yani FETÖ'nün 1994'te FETÖ'ye giren, mahrem yönetici olan üst düzey bir, doğrudan Fethullah Gülen'e bağlı çalışan, ondan emir alarak çalışan, başka hiç kimseden almayan, ondan icazet alarak üst düzey hava kuvvetleri imamı olan bir isimden bahsediyoruz. Adil Öksüz'den ve bu kişinin, Adil Öksüz'ün kayınpederi Cevat Yıldırım, Sakarya'da Süleymancılar cemaatinin önde gelen isimlerinden birisi. Bir iş insanı. Ciddi bir parayı yönetiyor. Sakarya'nın önde gelen iş insanlarından bir tanesi. Ve dikkat edin, Adil Öksüz Sakarya Üniversitesi'nde uzun yıllar akademisyenlik yaptı. 1990'lardan beri ve en son orada akademisyenken görevinden ayrıldı ve FETÖ'de üst düzey bir göreve getirilmişti. Darbeden kısa süre önce Sakarya'daki görevinden, üniversitedeki görevinden ayrılmıştı. İşte kayınpederi Cevat Yıldırım, Süleymancı Cevat Yıldırım öyle bir kritik isim ki Sakarya'da ailenin neredeyse pek çok üyesi, Cevat Yıldırım'ın ailesinin pek çok üyesi Süleymancılar cemaatinde yetişmesine rağmen ilerleyen yıllarda FETÖ'ye dahil oldu. Mesela kim? İki oğlu. Kim bunlar? Ali Sami Yıldırım, Ali Sami Yıldırım ve cemaatin eski Gaziantep ve Konya imamlarından Abdülhadi Yıldırım. Yani bakın, Süleymancıların Sakarya'daki üst düzey yöneticilerinden birisi olan iş insanı Cevat Yıldırım'ın iki oğlu üst düzey FETÖ yöneticisi. Hatta bir oğlu il imamlığı yapıyor. İki farklı ilde imamlık yapıyor. Gaziantep ve Konya'daki. Gaziantep FETÖ'nün en büyük 5 ilinden birisiydi. En etkili olduğu 5 ilden birisiydi.
Diğer oğlu 15 Temmuz darbe girişiminde Ali Sami Yıldırım etkili birisi. Kızı ise Süleymancı Cevat Yıldırım'ın kızı ise FETÖ'nün mahrem imamlarından Adil Öksüz'le evli. Yani FETÖ ile Süleymancılar arasında böyle bir ilişki var. Uzun yıllardır bu ilişki planlanıyor ve bugün de Süleymancılar cemaatinin lideri olan Alihan Kuriş'in eşinin de Sakarya'da FETÖ evlerinde, FETÖ'nün abla evlerinde kaldığı ve kod adı, Ayşe kod adını kullanıldığı bilgisi var. Ailesinin de eskiden 2016 öncesinde Alihan Kuriş'in kayınpederinin, yani kayınpederini kastediyorum, FETÖ ile 2016 öncesinde ilişkili olan bir Sakaryalı iş insanı olduğu belirtiliyor o ailenin. İş dünyasından bir aile olduğu belirtiliyor. Şimdi baktığınız zaman hem Sakarya olması hem Süleymancılar FETÖ ilişkisinin olması kritik bir şey işaret ediyor bizim için. Ki Alihan Kuriş'in kendisi de Sakarya'da doğma büyüme yetişme birisidir. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman FETÖ'nün Süleymancıları seçmesi tesadüf değil. Yıllar öncesinden bir şeyin planlandığı belli. Bir hazırlık yapılmış. Olası bir FETÖ'nün zora girmesi durumunda Süleymancılar üzerinden yığınak yaparak bir kuluçka merkezi belirleyerek orada ilerleneceği yıllar öncesinden hesaplanmış. Bu bir tesadüf değil. Kökü dışarıda olan, yabancı devletlerle, yabancı istihbarat servisleriyle birlikte hareket eden ve batıya hizmet eden bu tür grupların amaçları ortak, çıkarları ortak, Türk devletine, Türk milletine karşı faaliyette birleşiyorlar. İşte bu kitapta da bunun ayrıntılarını anlattım. En size yakın kitapçıdan elde edebilirsiniz. Pek çok kitapçıda, internet sitelerinde mevcut. FETÖ'nün Renklenme Merkezi Süleymancılar kitabını herkese tavsiye ederim. Mutlaka bunu okuyun ve etrafınıza da okutun.